İlişkilerde duygusal bağ kurmak elbette bir noktada kaçınılmaz olabilir. Ama önemli olan ne zaman bağlanacağına karar verebilmek. Bugün bir erkeğin bir kadına duygusal olarak bağlanmadan önce neden beklemesi gerektiğini konuşacağım. Bazıları bu fikri eleştirebilir. Soğuk biri olmayı mı öğretiyorsun diyebilir. Cevabım net. Evet, çünkü kadın erkek ilişkisinde zamanlama her şeydir. İlişkinin ilk altı ayında duygusal yatırım yapmamak seni gereksiz acılardan koruyabilir. Yıllar boyunca oldukça fazla erkekle konuştum ve birçoğunun aynı hataya düştüğünü fark ettim. Henüz kadını yeterince tanımadan ona duygusal olarak bağlanıyorlardı. Bak, insanlar büyük kararlar vermeden önce araştırma yapar. Bir iş ya da bir ev satın almadan önce inceler, bekler, düşünür. Çünkü ne aldıklarını anlamak isterler. Aynı mantık bir ilişki içinde geçerli olmalı. İlk altı ayı bir tanıma süreci olarak görmelisin. Çünkü genelde altı ay geçmeden o ilk başta seni çeken idealize edilmiş imaj yerini gerçeğe bırakmaz. O süre geçmeden kalbini teslim edersen aslında henüz tanımadığın birine güvenmiş olursun. Bu da riskli bir oyun oynamak olur. Hem de kuralları öğrenmeden. Bu durumun iki temel sakıncası var. İlki, karşındaki kişi güvenilmez ya da sana uygun değilse bir süre sonra zor bir seçimle karşı karşıya kalırsın. Aklının sana söylediği doğruyu mu dinleyeceksin yoksa kalbini mi? Hangisini seçersen seç, canın yanar. Ve bu acının sebebi senin sabırsız davranıp ölçüp tartmadan bağlanmış olmandır. Bu arada eğer ideal kadınının sana sonsuza kadar aşık olmasını ve derinden aşık kalmasını istiyorsan benim Kadınları Elde Etme Sanatı, Mükemmel Flört Planı adlı e-kitabımda anlattığım her şeyi uygulamaya çalış. Kitabımla ilgili linki yorumların en başına koyuyorum. İkincisi, erken bağlandığında ister istemez hayran olan pozisyonuna geçersin. Kadın da hayran olunan tarafa düşer. Fakat çoğu kadın bir ilişkide birlikte duygusal yol almak ister. Yukarıdan bakmak değil. Eğer sen onu yüceltirsen o da seni aşağıda görmeye başlar ve bu durum çekiciliği zamanla yok eder. Kadını daha çok istemen onun seni daha çok istemesini sağlamaz. Bu yüzden heyecanını bastırmayı öğrenmelisin. Çünkü erken yatırım sadece seni yıpratır. Birçok erkek ilk buluşmadan sonra kafasında ilişkiyi büyütmeye başlıyor. Hatta bazen çocuklarının isimlerini bile düşünmeye kalkıyor. Ya da ilk fiziksel yakınlıkta hemen hayatımın kadını bu diye karar veriyor. Ama bu sadece geçici bir duygu. Gerçek değil.
İşte burada devreye poker suratı giriyor. Bazı ellerde gerçekten güçlü kartlar alırsın ama hemen belli edersen oyunu kaybedersin. İyi bir oyuncu elindekini saklamayı bilir. Senin de duygularını gizlemen gerekiyor. Duygular davranışlarını yönetmemeli. Peki bunu nasıl başarabilirsin? İlk kural zihnini kontrol etmek. O yanındayken veya değilken onu fazla düşünme. Zihninde onunla ilgili senaryolar kurmaya başladığında gerçek kadından uzaklaşırsın. Zihninde yarattığın birine bağlanırsın ve bu seni yanıltır. Dikkatini başka şeylere ver. İşine, arkadaşlarına, sporuna. Hayatının içinde olan şeylere odaklan. Çünkü gerçek hayat orada. Zihnindeki kurgu değil. İkinci olarak eğer yeni tanıştıysan her gün, hele ki gün boyu mesajlaşmak gereksiz duygusal yakınlık yaratır. Evet, bu seni iyi hissettirebilir. Ama ilişkinin temposunu o belirlerse bir süre sonra onun çerçevesinde hareket etmeye başlarsın. İletişimi sen istediğin zaman kur. Beklentine göre tepki veriyorsa bu da sana onun karakteriyle ilgili ipucu verir. Üçüncü olarak duygusal açıdan fazla açık olma. Bazı erkekler daha birkaç randevudan sonra hayat hikayesini anlatıyor. Eski ilişkilerinden bahsediyor, travmalarını ortaya döküyor. Henüz karşındakinin ne yapacağını bile bilmiyorsun. Bunlar güven gerektiren şeyler. Banka bilgilerini vermeyeceğin birine kalbini de bu kadar kolay verme. Unutma, para kaybetmek yanlış kişiye bağlanmaktan daha kolay atlatılır. Duygusal olarak etkilenmek kolaydır ama toparlanmak çoğu zaman çok zordur. Kısacası şu üç şeye dikkat etmelisin. Onu zihninde sürekli düşünme. Sürekli iletişim kurma. Henüz güvenmeden derin duygusal paylaşımlara girme. İşte insanlar böyle bağlanır. Böyle aşık olur. Ama duygusal yatırım yapmadan önce o kişinin güvenilir, sadık ve sağlıklı biri olduğundan emin olmalısın. Eğer bu zamanı ayırmak istemiyorsan başına gelecek acılara da hazırlıklı olmalısın. Zaten hayat yeterince zor değil mi kardeşim? Duygularını yönetmeyi öğrenmen gerekiyor. Ayrıca eğer kadınlar konusunda yardıma ihtiyacın olursa benimle WhatsApp üzerinden görüşebilirsin. Bununla ilgili linki yorumların en başına ve videonun altına koyuyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.